Biraz içeriye girme.
Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz nur yolu izde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Müdürüm, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve geleceğimizin teminatı, yarınımız, umudumuz, bağımsızlık sembolümüzün tek garantisi sevgili öğrencilerimiz. Saray İmam Hatip Ortaokulu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerimiz, artık sizlerden ayrılıyoruz. Her bitiş bir başlangıcı davet eder. Yarınlarda lise hayatınızda yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Değerli öğrencilerimiz, bizler sizlere tarih öğretirken istedik ki geçmişinizi, atanızı iyi bilin. Şeyh Edebali'nin dediği gibi geçmişinizi bilin ki geleceğe daha sağlam yürüyün istedik. Bizler sizlere matematik öğretirken hiçbir zaman ölçüde hile yapmamayı, adaletli olmayı telkin etmek istedik. Bizler size dini öğretirken bir gönül yıkmak, bin Kabe yıkmaktan daha kötüdür diyerek gönül eksenine vurgu yapmak istedik. Bizler sizlere fen öğretirken insanların genetiğiyle oynamak için değil, bilakis insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışını vermek istedik. Ve bizler sizlere yabancı dil öğretirken geçmişten bugüne kadar nesilden nesile aktardığımız kadim medeniyetimizi daha önceden olduğu gibi yedi cihana ilmek ilmek işleyin istedik.
Sevgili velilerimiz, öğrencilerimize hatırlattığımız dört temel misyonumuz var. Birincisi, iyi bir insan olun. İkincisi, iyi bir evlat olun. Üçüncüsü, iyi bir öğrenci olun. Dördüncüsü ise iyi bir vatansever olun. Değerli öğrencilerimiz, iyi bir insan olun istedik. Bundan gayemiz en yakın arkadaşınıza karşı samimi olun. Komşularınızla iyi geçinin. Annenize, babanıza ve büyüklerinize karşı hürmetli olun istedik. Biz size iyi bir evlat olun derken Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki ikazını hatırlattık. Sakın anne ve babanıza karşı öf bile demeyin. Onlara merhametle muamele edin. Onlar için şöyle dua edin. Ey Rabbimiz, nasıl ki onlar bizi küçüklüğümüzde merhametle yetiştirdi, sen de onlara merhametle muamele ile hitabını hatırlattık. İyi bir öğrenci olun dedik. Üzerine düşen görevlerin farkında olan, azimli, çalışkan, öğretmenlerine karşı saygılı ve vefalı gençler olmanızı istedik. Kader gayrete aşıktır düsturu ile gayretli olun istedik. İyi bir vatansever olun dedik. Ülkemiz için çok çalışın, mücadele edin. Sizlere düşen görevleri tam olarak yerine getirin dedik. Bir gün gerektiğinde vatanımız uğruna canınızı da seve seve feda etmekten çekinmeyin dedik. Sevgili öğrencilerimiz, son olarak vatanınız, milletiniz, aileniz, şerefiniz ve onurunuz söz konusu olduğu zaman kimsenin önünde eğilmeyin. Yürüdüğünüz zaman vakarla, onurla, gururla yürüyün. Gururlanın ama asla kibirlenmeyin. Geleceğin hakimi, savcısı, doktoru, öğretmeni, polisi ve yöneticisi olacaksınız. Sizlerden beklentilerimiz büyük. İyiyi, adaleti ve hakkaniyeti öğretecek iyi bir öğretmen olacağınıza, adaletli hüküm verecek iyi bir hakim olacağınıza, toplumun huzur ve güvenliğini sağlayacak iyi bir asker ve polis olacağınıza ve geleceği imar edecek iyi bir mimar ve mühendis olacağınıza yürekten inanıyor. Varsa hakkımız sonuna kadar helal ediyoruz. Mezuniyetinizi en kalbi duygularımla kutluyor. Sizleri önce Allah'a, sonra değerli velilerimize emanet ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.